Yavaş yavaş yapıyorsunuz değil mi?
Şimdi bak uyuyayım, uyuyacağım. Saatim dokuz bir insanım. Ayağa mı kalkacağım?
Evet. Yetişebiliyor musun?
Teşekkürler.
Diğerini de yıkadın mı? Güzel. Evet.
Ben birazcık daha. Aa. Tamam, tamam. Yaptın mı? Nasıl nereye koydun?
Böyle.
Mısra ne yapıyorsun? Onlar ne babacığım? Ne bunlar?
Babamın fotoğrafları.
Bir tanesi ehliyetim, bir tanesi kimlik kartım değil mi?
Hı hı.
Bak. Çok güzel. Gölge ağaçlar.
Baba. Baba bunları çek.
Onları çekemem şu anda.
Baba dondurma almaya gidelim.
Nereye gidelim tatlım?
Dondurma almaya.
Hadi bakalım gel.
Meyve almaya ve su, tamam mı?
Tamam.
Su,
Selamlar. Mısra Hanım'la dondurma almaya gidiyoruz. Mısracığım nereye gidiyoruz?
dondurma almaya, meyve almaya, su almaya.
Ah! Başka?
Başka bir şey almaya gidiyoruz ki.
Canımız bir şey çekerse alırız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Merhaba. Biz bir gün tatile geldik. <laughs> Çok komik.
Evet anlat.
Tatilde yüzme öğrendim. Tatile gitmeyi öğrendim. Havuza gitmeyi öğrendim. Her şeyi öğrendim.
Şimdi sen bana anlat.
Ne yapıyorsun baba?
İyiyim babacığım. Ne yapmayı öğrendin tatilde?
E, yüzmeyi öğrendim. Zıplamayı öğrendim. Yüzmeyi öğrendim. Her şeyi öğrendim.
Havuza girmeyi öğrendin.
Evet baba.
Hadi. Evet. Şimdi biraz yorulduk ve dinleniyoruz. Çünkü çok sıcak, değil mi Mısracığım? Biz dondurma almaya gidiyorduk. Su da alacağız. Ee, başka ne alacağız?
Hmm, meyve.
Hangi meyvelerden alalım?
Karpuz da kavun.
Başka?
Başka bir şey almayalım.
Şu an çok sıcak olduğu için dinleniyoruz.
Baba bunlara bastığı zaman ne oluyor?
Ona bastığımız zaman babacığım çalışıyor aslında ama onu ona bağlamadık. O yüzden şu anda çalışmaz. Dur bağlayayım ben onu. Ama şurada bak.
<laughs> Nasıl?
Yamaç paraşütü yapıyor. Kayboluyor. Aşağılıyor, alçalıyor.
Alcana.
Alçalıyor. Görünmüyor artık.
Hadi anlat.
Çiçekleri gördük. Çiçekler çok güzel.
Kamerayı düz tut. Ama öyle tutarsan olmaz.
Bir tane çiçeği. Önce ben bir tane çiçeği çekeceğim.
Biraz geri gel. Dur. Tamam. Bir tane geri gel. Bak. Evet.
Tamam. Hadi gel yürüyüşe devam edelim.
Çektin mi? Mısra, çiçekleri beğendin mi?
Yani... Hadi baba.
Bebiş, ne yapıyorsun? Hadi anlat ne yaptığını.
Hmm.
Güzel anlat. Tamam, güzel anlat. Güzel anlat. Bir güzelce anlat. Ne yapıyoruz şu anda? Konuşmazsan gidemeyiz.
Baba.
Efendim. Ne oldu?
Aha.
Ne oldu aşkım?
Ne yapıyorsun bize?
Çok güzel bir salıncak kuracağım. Mısra için.
Sallanır mıyız Mısroş?
Bak. Bak. Boing karıştırdım. Şimdi bak.
Baba.
Efendim.
Böyle bir salıncak olmaz.
Bak, o yapınca çok güzel olacak. Sen binince çok seveceksin. Oturaklı hem de.
Bence de harika olacak sanki. Baban yaparsa çok güzel olur Mısroş. Güveniyor musun ona?
Güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorsun?
Aa, bu hiç olmadı.
Sevmedin mi? Bak şimdi havalara uçacağın kadar bir salıncak yapacağım. Gel bakalım, otur.
Hadi deneme. Ama yastığını temizle.
Yastığını da getir istersen. Aa, bunu da serelim popona.
Hayır.
İstemiyor musun?
Hayır.
Gel bakalım.
Bu sefer daha güzel oldu sanki.
Bence de daha rahat oturulur. Hazır mısın? Daha rahat değil mi?
Vay.
Sıkı tutun, uçalım.
Wow.
Oo, çok güzel bir salıncak oldu.
Dilara'ya kadar uçuyor.
Mısra, birazcık da ben binebilir miyim?
Hayır çiçek.
Sevdin mi?
Ya sana dönüyor.
Olmuş mu?
Biraz.
Olmamış, çok kötü.
Neden çok kötü? Dönmemiş ne olduğu için mi?
Dönmeli dolaplı.
Dönme dolap salıncağı gibi bak. Dönerek atayım.
Yapmak istiyorum.
Tamam. Tut oradan. Kendin mi yapacaksın?
Ama yapamıyorum.
Ben seni sallarım.
<laughs> Başlayayım mı?
Evet bayanlar baylar. Çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Su dökme oyunu. Mısra başlıyor şimdi. Olmadı. Sıra bende.
Dur bir daha.
Gel bak. Hızlı at.
Ay.
Oy gelmedi.
Oh.
Bir tane daha dene.
Ben burada.
Tamam, yakından at. Evet, şimdi geri gel. Aa dur, sıra bende. Hayır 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 hayır. Ama taşla devirmemiz <laughs> gerekiyordu. Bak. Gel buraya, şimdi sıra babada. Bak bak. Bak. Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Onu biraz zor yatırırsınız.
Olmadı. Olmuyor.
Top.
Tamam, hepsini atma.
Olmuyor.
Şimdi sen göreceksin. Bir, üç. Ay olmuyor.
Topla topla, evet. Evet, bu topla. Mısra bak.
Bak bak bak.
At bakayım topu.
Ay.
<laughs> Çok uzağa gitti. Al.
Mısra şöyle at. Böyle at.
Ay.
Bak.
Hadi bakalım.
Şöyle. Evet.
<laughs> Al bir daha dene. Güzel atabilirsin.
Vay be.
Evet. O zaman şöyle yapacağız. Geç karşıya.
Baba bak.
Bak şu ipin oraya geç.
Bak bak.
Bak. Aa, o zaman ıslanıyorsun. Hop.
<laughs> Baba bak.
Çevir. Aa!
<laughs> Aa, ben çevirecektim.
Hop. Tamam, doldururuz bir daha, çevir. Bir kere çevir bırak. Uy, şimdi sıra bende, dur dur. Hayır, bir sende bir bende ama. Aa!
Bu çok da.
Dökemedin. Kazanan Mısra Topçu oldu.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi insanlar oynuyoruz ve.
Su dolduralım mı içine gene?
<laughs> Bak evet.
Hadi bakalım.
Taşlar yapacağım. Bak. Baba bana bak. Ya böyle olacaklar.
Kaç numara? üç numara geliyor. Kaç numara? bir, beş yok.
Beş.
bir, iki.
Hayır.
bir, iki, üç, dört tanemiz var babacığım, o yüzden. Tamam, beş numara hangisi? Bu mu, bu mu? Tamam. Kaç numara?
Beş.
Geliyor. Aa, kovanın üstünden Mısra'nın üstüne taşıyor.
Ya. Hayır dersin.
Evet. Kampın çilekleri de var. Burada biberleri de var.
Efendim.
Fasulye de ekilmiş.
Oynar mısın?
Mısırlar da var. İleride kabaklar var.
Ben sadece böyle bir kaçıyorum.
Oo. Evet dostlar. Herkese selamlar. Bir kampımızın daha sonuna geldik. Adrasan'dan birazdan ayrılacağız. Çok güzel vakit geçirdik. Biraz fazla yandık ama o da Mısra'nın sudaki oyun aşkından dolayıydı. Allah'tan nemlendiricilerimizi, güneş koruyucularımızı yanımıza almıştık. Onlar <laughs> sayesinde biraz iyiyiz. E, çok fazla canımız yanmadı. Ufak tefek yanıklarla diyelim. E, yola çıkacağız. Yeni rotamızı oluşturduk. Bakalım, güzel bir yolculuk ve güzel bir kamp alanı daha diliyoruz kendimize. E, takip edenler, yolda denk gelecek olanlar varsa aracımız Toyota Auris e, otuz dört G M on beş yirmi sekiz. Plakayı gören peşimize takılabilir. E, buyurun gelin beraber kamp yapalım, eğlenelim.
Sohbet edelim, çay içelim. Anı biriktirelim. Birazdan kampımızı toplamaya başlıyoruz. Görüşmek üzere. Ama seni çok güzel bir yere götüreceğiz. Götüreceğimiz yerde de böyle çok güzel eğlenceler var.
Götürmeyin.
Burada mı kalacaksın? Efendim? Gitmemiş. Bakalım beraber aşkla. Şöyle karşıya geç. Bunların hepsi koltuk üstü. Temiz.
Esra'nın orada bir tane şekeri vardı.
Mısra gelirsen sana, yanıma gelirsen sana bir tane sürprizim var.
Benim
Sen bir gel yanıma.
Hayır sen gel.
Çok tatlı bir sürpriz. Çok tatlı.
Ya anne ne sürpriz?
Sürpriz söylenmez.
Ya söyleyeyim.
Neden söyleyecek? Sürpriz adı üstünde işte. Gelirsen gözlerini kapatıp.
Baba şuna bakın ne kadar bir şey çıkıyor.
Evet. Şeyi de araca dökelim. Duşun suyunu.
Bir akşam döktüm.
Bak bu da.
Diyorsun ki biz bu işin her yerinde varız yani, öyle mi?
Ne sandın?
Yapımında, sökümünde.
Ama şu arkasını ihmal etmeyelim. Yama yaptıralım.
Oraya bir tane
Aynı kumaştan diksinler.
oraya bir tane naylon kesip yapıştırmak lazım ya da diktirmek lazım.
Diktirelim, diktirelim.
Orası ayrıyetten çıkıyor ya, götürmek lazım işte.
Burası bizim emektarımız.
Dostlar merhaba. Kampımızı topladık. Kısa da bir video yaptık. Eğlenceli, e, içinde Mısra'nın da çekimleri olan e, bir video hazırladık. E, kendisi çok eğlendi, biz de çok eğlendik. E, yeni rotamızda görüşmek üzere. E, umarım beğenirsiniz. E, yorum yapan, soru sormak isteyen herkesin sorularına e, elimden geldiğince cevap veriyorum. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese iyi tatiller. Çalışanlara kolay gelsin.